Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Lisesi'ndeki son durum ne ve önümüzdeki süreçte ne işlemler var? Bu videomuzda bunlara bakacağız. Şimdi öncelikle ikinci dönem sınavlarına girdiniz ve sonuçlarının açıklanması gerekiyor. Sonuçları açıklanmadan önce başka bir işlem yapamıyoruz. İkinci dönem sınav sonuçlarının açıklanmasını bekliyoruz. Peki ikinci dönem sınav sonuçları ne zaman açıklanır? Sınav zamanı da söylemiştik arkadaşlar. Sınav bittikten sonra da söylemiştik. Ortalama 10 gün kadar bir beklememiz gerekiyor. 10 ile 15 gün arasında açıklanır. Bu da 10 Nisan civarına denk geliyor. 10 Nisan ile 15 Nisan arasında açıklanmasını bekliyoruz. Peki daha erken açıklanmaz mı? Açıklanabilir. Daha erken sınav sonuçları hazır olursa birkaç gün daha erken, yani 7, 8, 9 Nisan gibi açıklanma ihtimali de olabilir ama tabii ki oradaki çalışmalar ne şekilde gidiyor? Daha erken açıklanma şansı olur mu? Onu da bilemiyoruz. Ama 10 Nisan civarı sınav sonuçlarının açıklanmasını bekleyebiliriz. Şimdi sınav sonuçları açıklanırken belli bir tarih beklenmiyor. Yani sınav sonuçları hazır da o tarih gelsin de açıklayalım diye beklenmiyor arkadaşlar. Sistemde sınav sonuçları ne zaman hazır olursa, sisteme sonuçlar yüklenirse o zaman açıklanıyor. Bu da 10 gün kadar sürüyor ve 10 ile 15 gün arasında sonuçların açıklanmasını bekliyoruz. 10 Nisan civarı ikinci dönem sınav sonuçları açıklanır dedik. 10 Nisan civarı sınav sonuçları, ikinci dönemin sonuçları açıklandı diyelim. Sonuçlar açıklandıktan sonra ne işlemler var? Sonuçlar açıklandıktan sonra önümüze baktığımızda 3. dönem sınavı var arkadaşlar ve 3. dönem sınavının kayıt işlemleri başlayacak. Kayıt işlemleri hemen sınav sonuçları, ikinci dönemin sonuçları açıklandıktan sonra birkaç gün içerisinde başlatılacaktır. Çok fazla ara verilmez. Belki 5-6 gün gibi bir süre verilebilir ama hemen 3. dönemin kayıtları başlayacaktır arkadaşlar. 3. dönemde sadece kayıt yenileme olacak. İlk kayıt olmayacak. Bunu da söyleyelim. İlk kayıt olmak isteyen arkadaşlar Açık Öğretim Lisesi'nde, Mesleki Açık Öğretim Lisesi'ne veya İmam Hatip Lisesi'ne ilk kez kayıt olmak isteyen öğrenciler Eylül ayını bekleyecekler. Eylül ayının başında ilk kayıt işlemleri, yani gelecek eğitim yılı birinci dönem sınavı için kayıtların başladığı zaman ilk kayıtlar da o zaman başlayacak. Üçüncü dönem sınavı için ilk kayıt olmayacak. Sadece kayıt yenileme olacak arkadaşlar. Ortaokulu da söyleyelim. Aynı şekilde ortaokul için de geçerli az önceki söylediğimiz ilk kayıt işlemleri. Ortaokulda da yine aynı şekilde az önce anlattığımız şekilde olacak.
Üçüncü dönem sınavı için ilk kayıt olmayacak dedik. Tabii yine siz sistemi takip edin arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik olur, bir şeyler olur. Bu aralar çok değişiklikler oluyor. Normal seyrinde olmaması gerekiyor. Üçüncü dönemde ilk kayıt olmaması gerekiyor. Sadece kayıt yenileme olması gerekiyor. Ama herhangi bir değişiklik olur. Yine de ilk kayıt olacak arkadaşlar. İlk kayıt olmayı bekleyen arkadaşlar sistemi takip etsinler. Herhangi bir şey olur. Belki ilk kaydı da alacağız derler. Belli olmaz. O yüzden sistemi takip etmeye devam edin. Şimdi de 3. dönem sınavına kimler girecek, kimler kayıt yapacak buna bakalım isterseniz. 3. dönem sınavında ilk kayıt olmayacak dedik biraz önce. Açık Öğretim Lisesi'nde kayıtlı olan herkes 3. dönem sınavına girebilecek mi? 3. dönem sınavında arkadaşlar yaş sınırlaması var. Açık lisede kayıtlı olan herkes yine giremeyecek. 18 yaşından küçük olanlar giremeyecek arkadaşlar. Yani 17 yaşından büyük olanlar sadece 3. dönem sınavına girecek ve 17 yaşından büyük olanlar sadece 3. dönem sınavı için kayıt yenileme yapacak. 18 yaşından küçük olanlar kayıt yenilemede yapmayacaklar. Yani 3. dönem sınavında 18 yaşından küçükler kayıt yenileme yapmayacak arkadaşlar. Sınava girmedikleri için kayıt yenilemede yapmalarına gerek olmayacak. 3. dönem sınavına girip giremeyeceğinizi kontrol etmek için ekrana arkadaşlar mavi yazıyla yazdığımız tarihe bakabilirsiniz. Bu tarihten önce doğmuşsanız giriyorsunuz arkadaşlar. Yani 2 Temmuz ve 2 Temmuz 2004 ve öncesinde doğmuşsanız 3. dönem sınavına girebiliyorsunuz. Ancak 2 Temmuz 2004'ten sonra doğmuşsanız, yani 3 Temmuz 2004'te doğmuşsanız bile 3. dönem sınavına girme hakkınız olmuyor. Ama 2 Temmuz 2004'te doğmuşsanız sınava girme hakkınız oluyor. 2 Temmuz 2004 ve öncesinde doğanlar 3. dönem sınavına katılabiliyorlar. 2 Temmuz 2004'ten sonra doğanlar 3. dönem sınavına katılamıyorlar arkadaşlar. Yani 18 yaşından küçük oluyorlar ve 3. dönem sınavına girme hakları olmuyor ve katılamıyorlar. 3. dönem sınavında böyle bir yaş sınırlaması var. Herkes doğum tarihine bakarak ve buradaki tarihe dikkat ederek bunu hesaplayarak 3. dönem sınavına girip giremeyeceğini bu şekilde öğrenebilir, bu şekilde hesaplamasını yapabilir. Şunu tekrar söyleyelim. 18 yaşından küçükseniz, yani buradaki tarihi hesapladınız ve 18 yaşından küçüksünüz. 18 yaşından küçükseniz 3. dönem kayıtları zamanı kayıt yapmanıza gerek yok. Zaten kayıt yapmak isteseniz de muhtemelen sistem bunu kabul etmeyecektir. Ücret yatıramayacaksınızdır ATM'lere, ancak yatırmanıza gerek yok. Olur da kabul ederse, şu an ne tür bir sistemle karşılaşacağımızı tam olarak bilmediğimiz için belki kabul eder. Yatırmanıza gerek yok arkadaşlar. 18 yaşından küçükseniz buradaki tarihe dikkat ederek hesaplamanızı yapın. 18'den küçükseniz 3. dönem sınavı için kayıt yapmayacaksınız ve de ücret de yatırmayacaksınız.
Şimdi de 3. dönem sınavının yapılış şekline bakalım. Aslında şu an 3. dönem sınavının yapılış şekliyle ilgili net bir bilgi yok. Önümüzdeki süreçte bu netleşecektir. Öncelikle kayıtları başlayacak. Kayıtları sınav ne şekilde yapılırsa yapılsın fark etmez. Kayıtları yine aynı şekilde yapılacak. Tabii ki kayıt yenileme yapacaksınız. İkinci dönemdeki gibi bakanlık sizin kayıtlarınızı yenilemeyecek ve sizler yenileyeceksiniz. 3. dönem sınavına katılma hakkı olanlar kayıt yenileme yapacak ve de ücretlerini, kayıt yenileme ücretlerini de yatıracaklar. Daha sonra da derslerini seçecekler. Ondan sonra 3. dönem sınavıyla ilgili sınavın şekli, yapılış şekli ne şekilde olacaksa resmi siteden bizleri bilgilendirirler ve ona göre hareket ederiz. Ama sizin kayıtlarınız sınav ne şekilde yapılıyorsa yapılsın, siz kayıt yenilemenizi mutlaka yapacaksınız. Kayıt yenileme fark etmiyor. Sınavın yapılışına göre kayıt yenileme değişmiyor. O yüzden sizler kayıt yenilemenizi biraz önce anlattığımız şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Mezun olanların diplomalarına bakalım. Birinci dönem sınavında mezun olan öğrencilerin diplomaları yavaş yavaş basılıyor. Alan öğrenciler var. Sizler de birinci dönem sınavında mezun olduysanız ve hala bizi takip ediyorsanız, videomuzu izliyorsanız diplomanızı alabilirsiniz veya öncelikle kontrol edin. Basıldıysa alabiliyorsunuz tabii ki. Öğrenci sayfanızdan mezuniyet işlemleri bölümüne girdiğinizde diploma bilgileri karşınıza çıkıyor ve diploma bilgilerinize tıkladığınızda diploma bilgileriniz karşınıza çıkıyor. Orada basıldı mı yazan yerde evet yazıyorsa diplomanız basılmıştır. Alt tarafta da hangi kurumda olduğu, hangi kurumun bastığı ve hangi kurumdan alacağınız orada yazıyor. O kuruma gidip diplomanızı alabiliyorsunuz. Eğer ki basıldı mı yazan yerde hayır yazıyorsa evet yazana kadar beklemeniz lazım arkadaşlar. Alan öğrenciler var. Bazı yerler daha erken basıyor, bazı yerler daha geç basıyor olabilir. O yüzden herkes öğrenci sayfasından diploma bilgileri kısmından diploması basılıp basılmadığını takip etsin. Basıldı mı yazan yerde evet yazdığında alabiliyorsunuz. Birinci dönem sınavında mezun olanlar bu şekilde. Şimdi ikinci dönem sınavı açıklandığında yine mezun olan öğrenciler olacak. Çok sayıda mezun olan öğrenciler olacak. Onlar da yine ortalama bir ay kadar beklemeleri gerekiyor. Bir ay sonra yavaş yavaş diplomaları hazır hale geliyor. Onlar da yine mezun olduktan sonra öğrenci sayfalarındaki diploma bilgileri kısmından diplomalarını takip edip basıldığında onlar da alabilecekler. Şimdi de YKS sınav tarihlerini kısaca hatırlayalım ve videomuzu sonlandıracağız. 26-27 Haziran tarihinde YKS sınavları yapılacak. TYT sınavı 26 Haziran, AYT sınavı da 27 Haziran'da yapılacak. Açık lisede okuyan, son sınıf düzeyi olan ve YKS'ye kayıt olan birçok öğrenci arkadaşımız var. Onlara da kısaca bu bilgiyi de hatırlatmış olduk. Yani 3. dönem sınavı iş takvimine göre Temmuz ayının ilk haftası görünüyor.
Temmuz ayındaki 3. dönem sınavından bir hafta önce de YKS sınavı var arkadaşlar. Bunları da bu şekilde hatırlatmış olalım. Tabii ki 3. dönem sınavı, açık lisedeki 3. dönem sınavının tarihi biraz erken alınır mı alınmaz mı bilmiyoruz. Eğer ki erken alınmazsa YKS sınavından bir hafta sonra da açık lisedeki 3. dönem sınavı olacak. Bu iki sınav arka arkaya geliyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sağlığınıza ve kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bu süreçte bu gerçekten önemli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.